Sayın Valim hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun Sayın Valim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
İyi. Bir hal hatır soralım. Kolay gelsin kardeşim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz. İyidir, siz nasılsınız efendim?
İyi hamdolsun. Allah iyilik versin.
Allah razı olsun.
Hayırlı kazançlar diliyorum.
Sağ olun.
Merhabalar. Nasılsınız kardeşim? Nasıl işleriniz nasıl? İyi. Allah iyilik versin. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun.
İyisiniz inşallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar. Sizleri iyi görünce daha iyi oluyor. Biz de hal hatır soralım dedik. Sağ olun. Sağ olun. Aleyküm.
Aleykümselam valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Evet.
Siz nasılsınız?
Bir şey ikram edebilir miyiz? Çay, kahve gibi.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Başka bir şeyimiz yok.
İnşallah.
Ne güzel sizleri böyle görmek. Nasılsın kardeşim? İyi misin? İyi hamdolsun. Allah iyilik versin. Hadi görüşürüz. Selamun aleyküm. Nasılsınız kardeşim? İyi misiniz?
Buyurun.
İyi hamdolsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin.
İyi misin kardeşim?
Sağ olun.
Allah işini rast getirsin.
Sizlerin de hayırlı işler diliyoruz kardeşim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız efendim?
İyi hamdolsun.
Allah iyilik sağlık versin.
Size de sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız abi?
İyi hamdolsun. Allah iyilik versin.
Allah razı olsun Sayın Valim.
Hayırlı işler diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sizlere de kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
İyi günler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhabalar. İyi hamdolsun. Bir hal hatır soralım size. Nasıl işler, iyi inşallah.
Böyle sosyal medyadan hayran olduğum bir insanı karşılıklı görmek çok güzel.
<laughs> Sağ ol.
Eksik olmayın. Biz sizden razıyız.
Sağ ol.
Allah da razı olsun.
Sağ olun. İyi ki varsınız. Çok teşekkür. Çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız valim.
Görüşmek üzere inşallah.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun.